A K P! Hırsız! Katil! A K P! Direne! Direne! Kazanacağız! Direne! Direne! Kazanacağız!
Hırsızlar! Hırsızlar!
Arkadaşlar size bir şey
Gözaltı.
Polis merkezine gidilecek ifade
Tamam, parti yetkilileri gelsin, gençleri getirmeyin, korkuyorlar. Biz gelelim, ben geleyim.
Hayır bak bir şey söyleyeyim.
Ama gözaltına alacaksın.
Hayır ya, aldırmayacağız diyorum. Biz varız dedik ya. Genel Başkan Yardımcımızın.
Gözaltı yok.
Ben
Eğer ki inmezlerse savcı bey hakaret çıkacak. O zaman kilidi vasıtasıyla girip gözaltı alınmaz. Ama şu anda alıp gelirlerse minibüsle bizimle topla kapalı polis merkezine gelirlerse ifadelerini alıp bırakacağız.
Tamam da vekilim huzurunda size bir şey söylüyorum. Suç teşkil eden ne var şu anda? Bir siyasi faaliyet.
Ya bir eylem, eylem olarak görebilir Cengiz. Eylem olarak görebilir. Yani şimdi nöbetçi savcının böyle bir değerlendirmesi olmuş olabilir. Ama ben genç arkadaşlarla konuştum. Bak sen de, senden de rica ediyorum. İstiyorsan sen de konuş. Yani amacına ulaşılmıştır. Eyleminizi bitirin. Biz gelelim. Size kimse burada dokunmayacak. Umut Bey'le Orhan'la beraber ben de geleyim. Birlikte buradan çıkalım. Beraber sizin aracınıza binelim. Beraber, beraber, beraber gideceğiz. Beraber gideceğim dedim. Eğer bu şekilde onlar
O dağılsın ya. Çekilsin, inanın inecekler diyorum
Ya sen merak etme onu, ben ben alacağım onu ya. Ben Umut Bey'le polis çekeceğim. Bu söz veriyor bana ya. Ya söz veriyor bu kendisini ya.
Şey,
Hayır hayır, minibüsün içine öyle itip kokuk bir şey yok. Bizle beraber binecek ya. Bizle beraber binecek ya.
Pankartı alacaklar ellerine, minibüse binecekler. Siz de Gelin.
Sen de gel, ben de geleyim ya.
Hastaneye gideceğiz, doktor raporunu alıp polis merkezine
Hadi sen de konuş, gel ben de konuş.
Beraber
Sen de konuş hadi.
ifadelerini alacağız, çıkacaklar yani bu şekilde.
Hadi konuş.
bir defa daha görüşelim.
Konuş. Ben de buradayım. Ama Umut Bey de burada gelecek. Beraber yani burada hep beraber gideceğiz. Ben de bineceğim minibüse.
Açıklama kanal yapsın.
Ben minibüse bineceğim.
Ya ben size hak veriyorum ama yani iddia ettiğim şu Sayın Amirim ya suç teşkil eden hiçbir şey yok diyorum ben size. Bir pankartın nesi suç teşkil ediyor? Sayın Vekilim nesi suç teşkil ediyor ya?
Ya şimdi ama savcı, savcılığın verdiği bir karar doğrultusunda müdahale etmek zorunda kalıyoruz diyor.
Siyasi faaliyete müdahale etmek baş...
Dolayısıyla zaten suç olmadığı için o arkadaşlar orada pankartı bıraktığı anda kendileri zaten bizim nezaretimizde serbest kalacaklar ya. Sen merak etme Cengiz.
Suç olup olmadığını adliye karar verecek. Biz değil. Biz sadece talimat kapsamında pankartı alın, rızasına binaen arkadaşları da alın, polis merkezine geçin, ifadelerini serbest bırakın talimatını aldık ve buna istinaden size geldik parti yetkilisi olarak e, sizinle müzakerelerle başladık. Çocuklar inmek istemiyor sizin kararınız ama ikinci aşamada inmezlerse e, savcı değerlendirmesine göre suç unsuru oluşuyor. Bu sefer çilingir çağrılacak, bilmem ne yapacak. İkinci aşamaya geçmek durumunda. Demek istediğim bu sizin. Şu anda gözaltı yok.
Ya istiyorsan getireyim genel başkan yardımcısını yani sana başkan.
Şu anda gözaltı yok.
Yok ben, ben size ben gençlerle sabahleyin konuştum, aynen şunu diyorum.
Sen bir konuş. Bir konuş.
Bizi gözaltına alacaklar, bir sürü dayak yiyeceğiz, iş işlem yapacaklar.
Yok ya, yok ya, yok öyle bir şey, yok öyle bir şey.
Yoksa
Öyle bir şey yapamaz ya, öyle bir şey niye yapacak ya?
Yap.
İşkence kalktı ya, o nasıl yapacak, ona müsaade edemeyiz ya.
Sayın Vekilim, buradaki arkadaşlarla da sürekli çay
Biz o zaman belki be, oturalım o zaman. Saat orada gibi beşte, ben bütün kendimi, bütün seçim çalışmalarımı bırakıyorum. Saat beşte tutalım, e, on ikiye kadar ifadelerini alalım ya da ona kadar neyse savcılığa getirmedi, ben bizzat durayım ya. Ben durayım.
tamam ben çıkayım, çocuklar da yukarıdan görüşecekler ya. Ya şu ekibi çekin Allah aşkına, siz kalın, siz kalın.
Ya çekeriz ya.
Yok zaten benim burada
Ya nasıl yok abi, yüz tane polis var burada. Onlar kendinden inecek zaten, konuşmaya gerek yok yani.
Ya bir dakika, bize vicdan tamam gider ya, ne olacak, biz buradan alırız beraber, şuradan minibüse bindiririz ya arkadaşlar, şöyle bir koridor yapar biz bineriz beraber ya.
Ya bir... Sayın Vekilim kendisi getirecek zaten.
resmi ekip yok zaten. Güvenlik şubesi, siyasi
Ay o zaman bunları ben bilmiyorum, bunlar burada böyle dururlar, biz arasından gireriz oraya.
hep beraberiz zaten.
Bana bu arkadaşlar da bana bir şey yaparlarsa zaten onların yüzüne bakmam ya bir daha ya, öyle bir şey yapamaz ya.
Güvenlik şubeyiz biz, siyasi partiler bürosuyuz yani.
Öyle bir şey yapmaz.
Resmi ekibi çektik. Gördünüz. Tüm, tüm resmi ekibi çektik burada.
Sayın Vekilim, biz siyasi partiler bürosuyuz yani.
Ya sen bir konuş bakalım.
Resmi ekibi çektik.
Sayın Vekilim ben bir defa daha görüşeyim, size bilgiyi vereyim.
Tamam ben buradayım, ben buradayım. Tamam ben burada duracağım yani.
Tamam anlaşıldı, bir daha görüşelim.
Ben burada duracağım.
Açılalım yarı.
Ama senden ricam. Gidecek tamam, ben de beraber. Tamam ben de beraber. Ama lütfen senden.
Tamam.
Şey, Allah aşkına.
Oradan olsun. Kabul et.
Bak Allah aşkına.
Abicim pankartları alıp
Şurayı şey yapalım.
Tamam. Kabul etmezlerse, kabul etmezlerse de yapacak bir şey yok.
Allah aşkına ben alacağım, ben alacağım. Kabul ederse ben alacağım, ben alacağım pankartı. Ben alacağım. Getireceğim, ben alacağım. Ama Allah aşkına şöyle bir şey.
burayı koldan
Tamam. Tamam ben de bileceğim.
Şimdi oradan
Tamam ben de bileceğim.
Kendi aralarında demokratik bir uygulama yapacaklarmış. Onaylayacaklarmış. Evet derlerse çıkacaklar. Hayır derlerse kalacaklar. Referandum mu?
Tamam. Bir değerlendirme yapın.
Savcılığa çıkaracak yani. Savcılığa Savcı Yani öyle mi?
Merkezde ifade almış, serbest kalmış.
Ha.
Yani sadece kademe var.
Öyle mi? Çünkü öyle dedik yani.
Biliyoruz. Kolluk kuvvetlerinin Bartın sınırlarında cirit attığını da biliyoruz. Ama biz halkız. Kesinlikle ve kesinlikle sosyal medyayı susturmaya çalışan, yani sokağın, halkın sesini susturmaya çalışanlar gençliğe, halka hesap verecektir. Bu pankart da burada sokağın, halkın sesi olmaya devam edecektir. Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz.
Arkadaşlar geri çıkalım. Geri çıkalım. Geri çıkalım arkadaşlar.
Burada başlangıç mücadeleye devam.
Sen nerede?
Geçin hadi.
Sonuna kadar dayanacağız. Arkadaşlar.
Daha başlangıç mücadeleye devam. Bu daha başlangıç mücadeleye devam. Bu daha başlangıç mücadeleye devam. Bu daha başlangıç mücadeleye hesabı gençlik soracak.
Arkadaşlar. Arkadaşlarım hadi.
Katillerden hesabı gençlik soracak.
Hadi güzelim hadi. Hadi. Hadi.
Hadi. Biz oradayız. Şöyle bir müsaade etsinler tamam.
Şey, Parti yetkilisiyle beraber çıkın yukarı.
Hadi gel.
Avukat mı? Avukat mı?
Bana başkanım.
Tamam başkanım.
Volkan.
Avukat arkadaşımızdan.
Tamam tamam.
Volkan dur. Doktor raporu akabinde.
Cengiz Bey. Cengiz Bey. Cengiz Bey. Bir gelir misiniz?
Parti yetkisiyle beraber yukarı çıkın. Orada parti yetkisi.
Yok. Ondan mı geçelim? Kapıyı kapat.
Mustafa Bey nerede parti yetkisi?
Otomatik kapanıyor bırak.
Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme.
Omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza!